Şimdi sırada bizim çok önem verdiğimiz ve sizin de çok ilgileneceğinizi düşündüğümüz bir konu ve bu konuda ilk sıralarda gelen uzman bir konuğumuz var. Hadi hep birlikte dinleyelim.
Evet sevgili seyircilerimiz, şu dakika itibariyle bütün hanımları ekran başına davet ediyorum. Çünkü çok kıymetli bir hocamız var. Özellikle bizim için kadın sağlığıyla ilgili çok önemli bilgiler verecek. Lütfen ekran başında kalın. Hatta kimi zaman siz de lütfen programımıza dahil olun. Aklınızdaki soruları hocamız tek tek cevaplayacak. Evlerinize kadar konuk oluyor. Peki kimi ağırlıyoruz bugün? Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Cazip Üstün hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bütün hanımları ekran başına davet ettik. Kadın sağlığını konuşacağız bugün. Şimdi elimdeki notlara baktığımda notlarda şu var. Kadın genital kanserlerinden bahsedeceğiz bugün. Hemen sormak istiyorum hocam. Kadın genital kanserleri deyince aklımıza ne gelir, ne gelmeli?
Şimdi kadın organlarının tümünün kendine has kanserleri var. Bunu dışarıdan içeriye doğru gidecek olursak dış genital organların mesela vulva kanseri var. Burada yer alan Bartholin bezi var, onun kanserleri var. Yine pigmente yani ben diyelim alanlardan gelişen malign melanomları var. İşte daha içeride vajenden gelişen kanserler var. Onu çok nadir olarak görüyoruz. Daha sık olarak gördüğümüz rahim ağzından gelişen serviks kanseri dediğimiz kanserler var.
Birçok kanser çeşidi var yani.
Rahmin kendisinden gelişen sarkomları var veya adet gösteren zardan gelişen endometrium kanseri var. Halk arasında buna rahim kanseri deniliyor. Veya tüp kanseri var. Yani yumurtalıklardan yumurtaları rahme taşıyan kanalların kanseri var. Bu da çok çok nadir gözüküyor. Bir de yumurtalıklardan gelişen yumurtalık kanserleri var.
En sık kadınlarda görülen, en sık gördüğünüz kanser türü hangisi hocam? Ve belirtisini çok merak ediyorum aslında ben.
Bu yıllara ve ülkelere göre değişiyor. Bizim ülkemizde son yapılan çalışmalarda yumurtalık kanseri birinci sırada, rahim zarı endometrium kanseri ikinci sırada, serviks kanseri üçüncü sırada yer alıyor. Sıralamanın böyle gitmesinin sebebi şu: elimizde yumurtalık kanseri için erken tanı ve tarama yöntemi yok. Yani bütün dünyada böyle bir şey yok. Halbuki rahim ağzı kanseri yani serviks kanseri için elimizde geçerliliği %86'lara varan simir dediğimiz ve son derece basit bir yöntem var. Dolayısıyla mesela İskandinav ülkelerinde artık rahim ağzı kanseri hemen hemen bizim ülkemizde nasıl verem hastalığı eradike edildi, kalktı. Yani şimdi verem görmüyoruz çok şükür.
Evet.
İskandinav ülkelerinde de artık yavaş yavaş rahim ağzı kanseri görülmüyor. Neden? Çünkü oradaki halk bilinçlendi. Senede bir kere simir aldırıyorlar. Kanser daha yayılan türüne erişmeden çok erken dönemde saptanıyor ve böylece rahim ağzı kanseri yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Bizim ülkemizde de şimdi 3. sıraya düştü çok şükür. Bu da halkımızın bilinçlenmesinden, hekimlerimizin hastalarından yılda mutlaka bir kere simir alma alışkanlığı edinmesinden kaynaklanan güzel bir sonuç.
Bilinçlenmesiyle. Hocam nedense biz kadınlar bir problem olduğu zaman bir kadın doğum uzmanına başvuruyoruz. Halbuki bunun bütün muayeneleri gerekiyor değil mi?
Tabii normalde her hanımın yılda bir kere mutlaka muayene olması, simir aldırması ve karından, yani abdominal ultrason değil de vajinal yolla bakılan ultrasonla yumurtalıklarının, rahim zarının kalınlığının ölçülmesi gerekiyor. Böylece çok erken tanıya gidilip işler fazla ciddileşmeden sorunlar halledilebilir.
Peki genelde az önce söylediğim gibi biz belirtilerle size başvuruyoruz ya, bir ağrımız, bir sızımız ya da belirli bir belirtimiz olduğu zaman hemen kadın hastalıkları ve doğum uzmanının kapısını çalıyoruz. Hemen size sormak istiyorum. Hangi belirtiler karşısında ürkmeliyiz ve hemen size başvurmalıyız?
Şimdi bu tabii hastalığın türüne göre değişiyor. Mesela vulva kanseri, yani dış genital organların kanserlerinde en belirleyici şey tedaviye yanıt vermeyen kaşıntıdır. Bunu hemen bir basite indirgeniyor. Mesela bir mantar enfeksiyonudur deyip ilaç verip gönderilebilir. Tamam, belki öyledir ama mantar enfeksiyonuysa bu cevap verecektir. Ama hastada tekrarlayan, bir türlü tedaviye yanıt vermeyen kaşıntı varsa mutlaka o hastadan bu işin eğitimini almış, yani kolposkopi dediğimiz bir cihazımız var. Dokuyu 6 ila 40 kere büyütür, çeşitli boyalarla boyanır vulva. Onunla bakılarak bu bölgelerden biyopsi almak gerekiyor. Demek ki vulva kanserinde bizim için belirleyici tedaviye yanıt vermeyen kaşıntı. Bir ileriye geçersek vajen kanseri genellikle böyle tatsız, insanı rahatsız eden kanamayla karışık bir akıntı yapar. Daha ileriye geçecek olursak rahim ağzı kanserinin en önemli belirtisi postkoital kanama. Yani hastamız bir gece önce eşiyle birlikte olmuştur. Bunun peşine bulaşır tarzda bir kanama olmuştur. İlk belirtisi bu. Hemen mutlaka hekime gelmeli.
Rahim zarı kanseri, yani halk arasında rahim kanseri, endometrium kanseri, bunun da en önemli belirtisi düzensiz adet kanaması. Yani bir hanım aydan aya muntazam adet görürken ara kanamalar oluyor. Veya hasta menopoza girmiş, yani bir yıldır hiç adet görmüyor. Evet. Hiç adet görmezken mesela 5. yılın sonunda adet görüyor. Bu çok önemli. Buna postmenopozal kanama diyoruz. Bu da rahim kanserinin en önemli belirtisi. Bunlar arasında erken belirti vermeyen tek kanser yumurtalık kanseridir. Yumurtalık kanserleri, evet, hemen hemen %70'i evre 3 dediğimiz, yani bütün karna yayılmış, karında artık asit dediğimiz su toplamış o dönemde gelir bize.
Daha sinsi mi hocam yol alıyor bu?
Ve hastalarımızın çoğu da önce bize gelmez, gastroenterologlara giderler, mide bağırsak doktorlarında karnımda şişlik oldu, işte hazımsızlığım var. Ondan sonra tetkik edersiniz ki
Temel belirtileri bunlar mı hocam?
over kanserinin temel belirtisi yok.
Yok.
Çok geç safhada belirti verir.
Yani artık belirti verdiğinde de iş işten geçmiş oluyor mu?
İş işten geçmiyor artık, ameliyat ediyoruz, kemoterapi veriyoruz, bir daha açıyoruz.
Tedavi şekli var yani, tedavi yöntemi.
Evet, ama diğerleri gibi çok erken belirti vermez.
Peki hocam hangi hanımlar risk altında bu anlattığınız hastalıkta? Her hanım mutlak surette risk altında mı, yoksa hani birkaç doğum yapmamız vesaire, hani bize özellikle altını çizeceğiniz, belirtmek istediğiniz, özellikle hanımların dikkat etmesi gereken noktalar var mı?
Şimdi vulva, vajen ve serviks kanserinde artık son yıllarda human papilloma virüs dediğimiz cinsel yolla bulaşan bir virüsün çok büyük rol oynadığını öğrendik. Yani daha evvelden dış genital organlarında siğil dediğimiz tarzda bir hastalık geçirmişlerse veyahut yapılan tetkiklerde human papilloma virüs saptanmışsa bu hastalar hem rahim ağzı kanseri için, hem vajen kanseri için, hem vulva kanseri, dış genital organ kanseri için büyük bir yatkınlık gösteriyor. Rahim zarı kanserinde bu virüsün hiçbir rolü yok. Burada daha çok anovulatuar siklusları olan hanımlar tehlike altında. Yani anovulatuar siklus şu demek.
Ne demek diyecektim ben de hocam şimdi.
Evet. Biliyorsunuz östrojen hormonu bir hanımı hanım yapan en önemli hormon. Aynen. Fakat bunun farklı organlarda farklı etkileri var. Eğer östrojen hormonu progesteronla tamponlanmamış ise bunun sürekli etkisi rahim zarı kanserine sebep oluyor. Bu kimlerde oluyor? Mesela infertil hanımlarda yumurtlaması yok.
Yani halk dilinde kısır olanlarda mı diyoruz hocam?
Kısır olanlarda yumurtlaması olmadığı için, yumurtlama olmayınca progesteron hormonu ortaya çıkmıyor. Hep östrojene maruz kalıyor. Veya polikistik over hastalığı dediğimiz 3 ayda 4 ayda bir yumurtluyor veya hiç yumurtlamadan çekilme kanaması oluyor. Bunlarda daha çok endometrium kanseri. Şişman hanımlarda oluyor. Şimdi kiloyla kanserin ne gibi bir etkileşimi olabilir denebilir?
Alakası var diyeceğiz ama çok, yani artık kilonun aslında bütün hastalıkların habercisi olduğu, tetikçisi olduğunu biliyoruz artık hocam. Ama siz diyorsunuz ki özellikle hanım kiloluysa bir kat daha dikkat etmesi gerekiyor.
Evet. Bunun nedeni de şu. Şimdi menopoza girdi diyelim hanım, östrojen ortadan kalktı ama tamamen kalkmıyor. Böbrek üstü bezinden salgılanan androjen hormonu periferik yağ dokusunda östrojene dönüyor. Dolayısıyla bir hanım ne kadar kiloluysa o kadar çok yağ dokusu var, o kadar çok östrojene dönüş var, o kadar çok da rahim zarı kanseri etkisi oluyor.
Eyvah hocam, şimdi ekran başında bizi izleyen kilolu hanımları da korkutmuş olduk.
Hayır, korkutmadık da biraz daha forma girmelerine yardımcı oluyoruz, evet.
Tavsiye ediyorsunuz. Peki hocam, bütün anlattığınız bu kadınların genital bölgesinde görülen kanserlerin hepsinin tedavisi var mı?
Tabii mutlaka var. Hepsinin var.
Ya da nasıl bir süreç bizi bekliyor?
Şimdi önce korunmak, tabii her şeyden önce korunmak çok önemli. Burada da human papilloma virüs, tek eşlilik.
Evet.
Tek eşlilik çok önemli. Ve muhafazakar bir cinsel yaşam. Çünkü bu virüsün cinsel yaşam ilişkiyle geçtiğini biliyoruz.
Bu eşimizin de tek eşliliği aslında çok önemli hocam, değil mi?
Bu çok gayet tabii, gayet tabii.
Hep biz hanımlar olarak bunu düşünüyoruz ama bu eşimizden de bize geçebilir.
Tabii. Tabii. Tabii.
O yüzden hanımlar hepimiz her an risk altındayız.
Evet. O çok önemli. Simir aldırmak mutlaka çok önemli.
Simir çok önemli.
Yılda bir defa.
Kaç yaş sonrası hocam simiri tavsiye ediyorsunuz?
Şimdi onu yaş sınırı koymamak lazım. Cinsel yaşamın başladığı yaşla birlikte simir aldırmak lazım. Her sene. Yani cinsel yaşama 17 yaşında başladıysa 17 yaşında, 30 yaşında başladıysa 30 yaşında. Peki bir seneden daha sık aldıralım mı? Eğer human papilloma virüs enfeksiyonu saptanmışsa veya hanım çok eşliyse o zaman simiri 6 ayda bir aldırmalarını tavsiye ediyoruz.
Aldırmak gerek. Peki ağrılı bir yöntem midir hocam? Hemen yoksa bir çırpıda alınıyor mu?
Hayır, son derece basit bir yöntem.
Basit.
Son derece muayenede taktığımız spekülüm takılıyor. Plastik bir fırça var. Rahim ağzında o 365 derece çevriliyor. Oraya bulaşan hücreler bir cama yayılıyor. Patolojiye gidiyor. Onlar tetkik ediyorlar. İşte şüpheli gördük, şunu gördük, bunu gördük. Şüpheli rapor edilirse O zaman tabii buna göre tedavi yapamıyorsunuz. Elinizde doku örneği olması lazım. O dokudan parça alınıp o inceleniyor. Onun sonucuna göre tedavi planlanıyor.
Peki böyle bir hastalık çıktı, tedavi planı mutlaka var diyorsunuz. Gözümüzü korkutmadan, ürkütmeden sadece simir testi yaptırmak bunun için yeterli.
Rahim ağzı kanseri için.
Peki diyelim ki ailemizde böyle bir hikaye var. Annemizde ya da anneannemizde. Çocuklar da risk altında mıdır?
Rahim ağzı kanserinde, vulva kanserinde, vajen kanserinde böyle bir geçiş yok. Aile hikayesi bizde yumurtalık kanserinde çok önemli. Birinci derece akrabalarında yumurtalık kanseri olanlarda risk %2'den %5'e çıkıyor. Yani diyelim ki hastamızın teyzesinde yumurtalık kanseri var. Bu normal popülasyonda diyelim %2 ise bu risk %5'e çıkar. Diyelim ki iki tane birinci derece akrabasında yumurtalık kanseri var. Hem annesinde, işte hem teyzesinde, hem annesinde, hem kız kardeşinde. O zaman yumurtalık kanseri riski %50'ye çıkıyor. Bu istatistiksel bir çalışma. Bir de elimizde BRCA1, BRCA2 gen mutasyonu taraması yapılabiliyor. Eğer bu genlerde mutasyon varsa o hastalarda ileride over kanseri görülme riski artar.
Daha önceden de yapacağımız bu tetkiklerle bu belirlenebiliyor diyorsunuz.
Tabii belirlenebilir. Evet.
Burada yaşın önemi var mı hocam? Bu tetkiklerin kaç yaş sonrası yaptırmalıyız?
Ailede yumurtalık kanseri şeyi varsa hikayesi, yaş önemli değil, mutlaka yaptırmak lazım.
Yani böyle bir hikaye varsa daha dikkat etmemiz gerekiyor.
Peki bu, evet, ne işe yarıyor bunu biz bildik.
Evet. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Diyelim ki herhangi bir sebeple hastamızın rahmini almamız gerekiyor. Mesela miyomu var, ille de kanser olması gerekmiyor. O zaman koruyucu olarak böyle bir yatkınlığı olan kişinin yumurtalıklarını da alıyoruz. Yani normalde yumurtalıklarla ilgili bir sorun yoksa hastada menopoz bulguları, işte ateş basması, terleme, onlar ortaya çıkmasın diye rahim alınır, yumurtalıklar bırakılır. Ama hastamızda böyle bir aile hikayesi varsa veya BRCA1, BRCA2 gen mutasyonu saptanmışsa o zaman yumurtalıkları normal bile olsa o ameliyatta yumurtalıkları da birlikte alırsınız profilaktik olarak.
Hocam aslında sizinle konuşacak o kadar fazla konu var ki fakat süremiz kısıtlı olduğu için bugün konu başlıklarıyla değindik ama öğrendik ki genital bölgede birkaç hastalık söz konusu.
Evet.
Birkaç kanserle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunları önlemek için ne yapmamız gerekiyor? Ne dediniz hocam? Simir testi çok önemli hanımlar için. 6 ayda bir mi, bir senede bir mi diyor?
Senede bir.
Senede bir mutlaka yaptırmalıyız.
Hı hı.
Üstelik çok basit yapılan bir test.
Hı hı.
Bu testi yaptırdığınızda hocamızın da dediği gibi birçok hastalıktan korunmanızın ilk adımını atmış oluyorsunuz.
Evet.
Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Cazip Üstün hocamız bizlerle birlikteydi ve kadın hastalıkları ile ilgili önemli konulara değindik. Birazdan tekrar karşınızdayız.
Uzman doktorumuzu kendi